Bakan Nihat Ergün, İzmir'de düzenlenen Türkiye Sanayici ve İş Adamları Derneği'nin toplantısına katıldı. Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanı toplantıda kimya sektörü strateji belgesi ve eylem planını açıkladı.
9 oranında büyüdü. Geçen senelerdeki yüksek büyüme rakamlarıyla mukayese edildiğinde bu rakamı küçük görenler, %4'lük hedefi geçtiğimiz yıllara göre küçük görenler olabilir. Ancak biz 2012 yılının dünyadaki ve Avrupa'daki gelişmeler çerçevesinde zor bir yıl olacağını zaten böyle bir ortamda değerlendirmek lazım.
Ergün, sektör konusuna da değindi. Özel sektör ve kamu işbirliğine de dikkat çekti.
Yani bunları kontrol altına almadığımız zaman, büyüyelim de ne pahasına olursa olsun dediğimiz zaman bunun yıkıcı etkilerini altından kalkılamaz bir şekilde yaşamak da mümkün. Dolayısıyla her şeyin kontrol altında olduğu bir süreç, kontrolsüz süreçlere göre çok daha yararlı süreçlerdir.
Ve son günlerin en önemli sorunu terör olaylarına da değindi.
Ülkemizdeki toplumsal bütünlüğü ve ülkemizdeki ilerlemeyi tahrip etmektir. Türkiye terörle veya terörsüz bölünemeyecek kadar birbirine kaynaşmış olan bir ülkedir. Türkiye ne devlet olarak ne toplum olarak yapıştırma bir ülke değildir.